Arkadaşlar bugün size sorunlu insanların en belirgin özelliklerinden bahsediyorum. Hayatın içinde sorunlu insanlar var, sorumlu insanlar var. Acaba siz sorunlu insan mısınız yoksa sorumlu insan mısınız? Sorunlu insanlar suçlayıcıdır. Sorumlu insanlar ise duyarlıdır. Empati sahibidirler. Sorunlu insan seçimlerinde sorumluluk taşımaz. Yaşadığı her türlü zorluğa başkasının sebep olduğunu düşünür. Sorumlu insan ise verdiği her kararın bir bedeli olduğunu bilir ve bunun sorumluluğunu alır. Bakın bakalım sorunlu insanlarda bulunan maddelerden kaç tanesi sizde var? Nedir bu maddeler? Hemen veriyorum. Bir, her şeyde ve herkeste hata bulmak. Hatasız tek kişi var, o da sensin. Böyle düşünüyorsan birinci madde sende var. İki, insanların kendine karşı soğuk ve mesafeli olduğunu düşünmek. Acaba insanlar mı mesafeli yoksa sen mi insanlarla arana duvar örüyorsun? Eğer bu durum varsa sende iki de var. Üç, bir şeyler yolunda gitmediğinde hatanın sende değil onda olduğunu düşünmek. Bende değil, kesin ondadır. Bende hata olmayacağına göre kesin ondadır. Eğer böyle düşünüyorsan üç de sende var. Dört, dünyanın kendi etrafında döndüğüne inanıp dünyanın ona borçlu olduğunu düşünmek. Benim gibi bir insan bulmuşlar, daha ne istiyorlar? Eğer böyle düşünüyorsan dört de sende var. Beş, imajın her şey olduğuna inanmak. Nasıl göründüğün, nasıl algılandığın çok önemli. Yeter ki beni güzel görsünler, ben güzel olayım, bana hayran kalsınlar anlayışı. Bu varsa beş de var. Altı, kontrol delisi olmak. Herkesi, her şeyi kontrol altına almaya çalışmak. Alamayınca kızmak. Hatta onları suçlamak. Ve tabii kontrol etmeye çalıştıkça insanların etrafından kaçtığını görüp sinir oluyor. Ama ne oluyor? Yalnızlaşıyor. Kimse kalmıyor etrafında. Eğer bu varsa altı da var. Yedi, hastalık hastası olmak. Sürekli bir taraflarını dinliyor. Ve bugün karnı ağrıyor, yarın başı ağrıyor, öteki gün ayağı ağrıyor. Ve sürekli hastalık üretiyor. Ve ürettiği hastalıklarla da insanların dikkatini çekmeye çalışıyor. Bu varsa yedi de var. Sekiz, yaşamı ve insan ilişkilerini ya en iyi ya da en kötü olarak uçlarda yaşamak. Yani bunlar için ara renk yok. Ya siyah ya beyaz. Hayatın her tonu var, bunlar göremiyorlar. Eğer bu sizde varsa sekiz de var. Dokuz, her olumsuz şey için Bir başkasını suçlamak. Hiç kendini suçlu görmemek. Oldu ama benden değil, ondan ötürü oldu. Böyle bir kafa yapısı varsa dokuz da var. on. Kendisini mantıklı, diğerlerini mantıksız görme. Ve bunlar herkesin onun mantık kurgusuna göre düşünmesini isterler. Bundan dolayı da bunlar objektif olamazlar. Subjektiftirler. Kendilerinden yanadırlar. Eğer bu varsa on da var. on bir. Yakınlık ve güven duymanın bir yolu olarak dedikodu yapmak. Yoğun dedikodu yapma varsa on birde var. on iki. Sunulan çözümleri, bir çözüm konulmuş ortaya. Evet ama. Evet ama. Kabul etme yok. Hemen onun yerine kendisi bir şeyler ekleme ve getirme var. Eğer bu yapılıyorsa on ikide var. on üç. Sorunlarla yüzleşmekten kaçınma. Sorunlar var ama onu görmezden gelme ya da sorunların kendinden kaynaklandığını görmeme, görmek istememe durumu. Hatta bunlar hiçbir şey yapmadan sorunların görmezden gelinerek kendi kendine çözüleceğine inanıyorlar. Eğer bu varsa on üçte var. on dört. Aynı insana bir gün güveniyor, bir gün güvenmiyor. Yani insanlar da şaşırıyor. Bana güveniyor mu, güvenmiyor mu? Böyle bir kafa karışıklığı durumu. Güvenip güvenmeme, güven problemi. Böyle bir durum varsa on dörtte var. on beş. Mükemmelliyetçilik. Her şey dört dörtlük olsun, mükemmel olsun, hata hiç olmasın. Aynı zamanda olmayacak işler, zaten yürümeyecek gibi karamsarlık. En net özellikleri hem mükemmellik hem karamsarlık bunlarda var. Eğer bu sizde de varsa on beşte var. on altı. Her şeyden şikayet edecek bir şey bulmak. Mutlaka bunların çözümleri değil şikayetleri vardır. Şikayet etmeden duramazlar. Eğer bu sizde varsa on altıda var. on yedi. İnsanlara suçluluk hissettirerek onlara dediklerini yaptırmak. Bakmıyorsunuz annenize. Ben ne haldeyim? Sizde vicdan mı var? Onların duygularından yararlanarak kendi çıkarları doğrultusunda istediğini yaptırma durumu. Bu varsa on yedide var. Evet arkadaşlar, bu özellikler kimde varsa sorumlu bir insan değil, sorunlu bir insan var karşınızda. Ve bu insanların kendileriyle barışmadan, kendileriyle yüzleşmeden hayatlarını güzelleştirmeleri ve çevresindeki insanlarla mutlu bir hayat yaşamaları da çok zor. Benden söylemesi. Nilgün'ün Küçük Mor Yüzleşme kitabından çıkardım bu maddeleri. Kendiyle yüzleşmek isteyen her insan o kitabı okumalı. Bu konuda çevrenizde kimler var, sizler neler yaşadınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.